Artılarıyla uzaktan eğitim. Pandemi süreciyle birlikte uzaktan eğitim hayatımızın bir gerçeği oldu. Yüz yüze eğitimden farklı olduğu için bazı alışkanlıklarımızı da değiştirdi. Tablet, telefon, bilgisayar ve internet kullanımı arttı. Uzaktan eğitimle birlikte çocuklarımız da farklı bir süreç yaşadılar. Onlar için yeni bir okul, yeni bir sınıf yani öğrenme ortamı oluştu. Artık yalnızca okulda değil, sınırları olmayan bir öğrenme ortamıyla baş başa kaldılar. Öğrenme isteğini planlayabilen öğrenciler için ciddi bir imkan sağladı bu durum. Dil eğitiminden sanal konferanslara kadar geniş bir sahada eğitim gördüler. Şartlar gereği çocuklarımız eski sosyal hayatlarından uzaklaştılar. Fakat pandeminin etkisi azaldıkça uzaktan eğitim bir mecburiyet değil, beceri olarak kaldı. Bu alışkanlığı da devam ettirmek çocuklarımız için yeni kapılar açtı. İlköğretimden üniversiteye kadar tüm kademeler uzaktan eğitim gördü. Peki bu sürecin çocuklarımıza ne gibi artıları oldu? 1. Zamanlarını daha verimli planlamayı öğrendiler. 2. İnternetin zengin eğitim ortamlarını keşfettiler. 3. Tek tuşla sınırsız bilgiye ulaşmanın keyfini çıkardılar. 4. Uyum ve problem çözme becerilerini geliştirdiler. 5. Sosyal kaygıyı azaltıp becerilerini geliştirdiler. Bazen olumsuz olarak gelen şeylere karşı geliştirdiğimiz tavırlar çok önemlidir. Çocuklarımız da bu dönemde yeni yetenekler kazandılar. Şimdi bu yetenekleri geliştirme vakti. Daha fazlası için ritimus.com ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.